Evet, merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir ara oldu görüşmeyeli, sohbet etmeyeli. Her gün tweetleşiyoruz, konuşuyoruz. Gündeme dair konulardan bahsediyoruz. Akrep Dolunay'ını geride bıraktık. Şimdi önümüze bakalım derken 29 Haziran tarihinde sabaha karşı saat 6 sularında Aritra takım yıldızında İkizler Burcu'nda çok güçlü bir yeni ay ile Haziran ayını bitirmeye devam ediyoruz. Bu enerji 14-15 Haziran tarihlerinde gökyüzüne göre Yay burcunda gerçekleşecek olan dolunay ile birlikte tamamlanacak. Bu geceki sohbetimizi gündeme dair yapmak istedim. Her zaman bu konuları konuşuyoruz ama gündem konularından ziyade daha çok sizin sorularınıza yöneldiğim için arada kaçırdığımız veyahut da sizin için sorun teşkil eden konular da yer alabiliyor. Gündeme baktığımızda ekonomistler, köşe yazarları, herkes farklı konulardan bahsediyor. Özellikle ekonomistlerin bahsettiği kripto para piyasasında yaşanan deprem ve köşe yazarlarının bahsettiği konu ise 2022 seçimlerine yönelik muhalefet, ana muhalefet cephesinin açıklayacağı aday, Cumhurbaşkanı adayı ve İktidar Partisi'nin seçim tarihini beyan etmesi, bu konular üzerine ilerliyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soracağım. Sonra sizlere söz hakkı vereceğim. Şu yakın tarihte Haziran ayı içerisinde açıklanacak olan Merkez Bankası kurul toplantısının kararı var biliyorsunuz. Ve devam eden Satürn retrosu var. Temmuz ayına böyle bir jet hızıyla giriş yapacağız arkadaşlar. Ama bilmenizi isterim ki Türkiye natal haritasının birinci evinde gerçekleşecek olan yeni ay, Aritra takım yıldızında gerçekleşecek olan yeni ay biraz gözyaşı, biraz hüzünle alakalıdır. Aritra takım yıldızı Vedik astrolojiye göre İkizler Burcu'nda yerleşmiş olan bir naksatradır. Önemli bir naksatradır ve açılımı gözyaşıyla alakalıdır. Tabii bununla birlikte devam ede gelen konularda 20 Haziran 20 Temmuz zaman aralığında Türkiye'nin birinci evi, 7. evi, açık düşmanlıklar, muhalefet cephesi, muhalefetle alakalı konular kadar bizim müttefikimiz olan ülkeler, Amerika gibi, Rusya gibi, Almanya gibi, batıdan doğuya en çok bu konularla alakalı mevzuları açığa çıkartır. Yay noktası mundane astrolojilerde deniz trafiğiyle alakalıdır, tren yolculuklarıyla alakalıdır.
Denizlerle alakalıdır, karasularımızla alakalıdır, hava sahamızla alakalıdır. Aritra takım yıldızı ve Türkiye'nin 7. ev alanı tetiklenirken müttefikimiz olan bir ülkenin 15 Haziran'a kadar canımızı çok ciddi anlamda aşikar edecek şekilde sıkacağını tahmin ediyorum ben. Müttefikimiz olan bu ülkeler arasında yakın plan gelişme Yunanistan cephesinde yaşanan, Yunanistan'ın adalarla olan ilişkilerinde yaşanan konular olduğuna dair yorum yapabiliriz. Ama müttefikimiz olan bir ülke dediğimizde burada direkt Amerika'da göze çarpar. Ve hemen takribinde gökyüzüne göre Haziran ayının 23'ünde açıklanacak olan Merkez Bankası kararı var biliyorsunuz. Merkez Bankası'nın karar açıklamasından önce Venüs'ün otomatikman Boğa burcuna geçişi, Boğa burcunda yücelişi, 23 Haziran tarihlerinde her ne zaman gökyüzünde Venüs Vedik astroloji tekniğine göre Boğa burcunda yer aldığında yücelim noktasında oluyor. Gezegen orada parlıyor da parlıyor. Herhangi bir olumsuzluk yok gezegenin üzerinde. 23 Haziran tarihinde verecekleri karar ile birlikte ben altında, dolarda, euroda ve GBP'de daha sert yukarı yönlü hareketler bekliyorum arkadaşlar. 23 Haziran tarihinde vereceği karar, Merkez Bankası'nın vereceği karar ile değerli emtia cephesinde yukarı yönlü sert hareketler bekliyorum. Ama tabii biliyorsunuz bir de kripto para piyasası var. Şu anda kripto para piyasasında yaşanan deprem, Bitcoin'i bekleyen akıbet, Bitcoin'in natal haritasıyla alakalı. Bazı analist arkadaşlar, özellikle grafik üzerinden çalışan arkadaşlar demeyeyim de daha çok fenomenler diye bahsedeyim. Bu konuda diyorlar ki işte Bitcoin düşerken altcoin'ler yükselir. Altcoin'ler yükselirken Bitcoin düşer. Böyle bir çaprazlama matematik var. Yıllardır bu konuda gözlem yaptıklarını söylüyorlar. Ben de yaklaşık 2017 yılından beri Twitter ortamında Bitcoin'e yönelik öngörülerde bulunuyorum. Bitcoin'in özellikle Türkiye'de böyle bir şey kitlesi var. Biz çok her şeyi böyle fanatikleştiren bir yapıya sahibiz. Bitcoin adına da böyle fanatik bir kitle var. Onların yaralarına dokunmayacaksınız. Onlar böyle hep istiyorlar yükseliş olsun, asla düşme olmasın, düşüş öngörüsü yapmayacaksınız, hep kazanacaklar.
Keşke dinlemiş olsalardı diyeceğim ama artık keşkelerle, olacaklarla, öleceklerle zaman geçilmiyor. Çünkü kripto para piyasasında Fed'in son açıklamış olduğu karardan bu yana Bitcoin'in çöküşlerinden dolayı çalkalanma devam ediyor ve görüyorum, takip ediyorum. Çok sert düşen BTC yine hafta sonu hafta sonu dinlemiyor. Aşağıya geliyor, daha daha aşağıya değer kaybetmeye başladı. Doğal olarak paranız da değer kaybetmeye başladı. Finansal anlamda danışmanlık alan arkadaşlara her ne kadar 2021'in Ekim ayında da belirtmiş ve sizlere de söylemiş olsam da 2022 yılının Mart ayından sonra BTC cephesine çok dikkat edilmesi gerektiği vurgulamış olsak da BTC cephesi oynak bir piyasa arkadaşlar. Bunu yaşadık, gördük. Bu tip ayı sezonlarını da BTC yatırımcısı yaşadı, gördü, deneyimledi. Doğal olarak yatırımcılar bir toparlanma evresi beklese de BTC alıcısı baskı olduğu halde hala daha BTC almaya devam ediyor. Bu da çok ilginç. Dibin dibini görüp dipten toplayalım diyorlar. Bu da çok ilginç. Tabii BTC'deki bu karamsarlık hali dövize olan cazibeyi arttırıyor. Altın, döviz, euro, özellikle dolar, özellikle Brent petrol. Bu konuda yatırımcılara, yani finansal danışmanlık alan yatırımcılara beyan etmiştik. Beyanlarımız aynen söylediğimiz gibi gerçekleşiyor. Allah yanıltmasın. Rabbim mahcup etmesin beni sizlere. Ama bu BTC cephesi, ayı piyasası daha devam edeceğe benziyor. Orada iki aşamalı bir tarih vardı. Bir tanesi 15 Haziran. 15 Haziran'ı aştık. İkincisi 15 Temmuz. 15 Temmuz tarihini aştıktan sonra BTC cephesinde biraz toparlanma gözlemleyeceğiz. Ne kadar içeride kaldınız, paranız ne kadar eridi bilmiyorum. Küçük de olsa çok ciddi anlamda totalde malcanın yongasıdır. Bunu da çok iyi biliyorum ama artık yapılacak bir şey yok. Ekonomistler, astrolojiden uzak fenomenler, analizci arkadaşlar BTC ile alakalı bu kararın, bu çöküşün rutin olarak Fed'in aldığı kararlardan kaynaklandığını beyan ediyorlar ama tabii biz bu şekilde açıklama yapmıyoruz. Çünkü BTC natal haritası şu anda hem ay düğümlerinden kare görünüm alıyor hem de Sadasati evresi dediğimiz o çok zorlu 7,5 yılın ilk 2,5 yılını deneyimlemeye başladı. Naçizane tavsiyem efendim, naçizane sizlere tavsiyem.
2025, 26, 27 yılları BTC için çok çok daha riskli duruyor. Az da paranız olsa, çok da paranız olsa paranızı kurtarıp başka türlü bir macera aramamanızdan yana olur. Aksi takdirde farklı farklı tablolar gözlemleyebiliriz. Bu süreç içerisinde BTC hem Sadasati'ye başlamış, hem Satürn-Satürn karşıtlığı yaşamış, hem ay düğümleri karşıtlığı yaşamış derken işte bu hale gelir. Bu transitler normal bir insanı musalla taşına götürür arkadaşlar. Bu transitler normal bir ömrün kavşak noktalarıdır. Doğal olarak herhangi bir danışan dahi karşımıza geldiğinde bu transitleri atlatırken öldüm bittim der. Mevcut düzeni yıkılır, yerle bir olur, kişi anakonda gibi deri değiştirir ve anka kuşu gibi küllerinden doğar. Doğal olarak böyle bir haritayla BTC'nin bu mertebeye gelmesi, bu pozisyonu, bu görünümleri yaşaması son derece doğaldır. 2023 yılının bir tarihi var. O tarihe kadar BTC yüz güldürmez. Ne zaman ki transit Jüpiter Balık burcundan çıkar, Koç burcuna geçer, ondan sonra ve ay düğümleri transiti etkinliğini bitirir. 2023 Aralık bittikten sonra, ondan sonra BTC'de böyle hareketlenme, kıpırdanma görebiliriz. BTC yükselecek ki alttaki coinler de yükselecek. Ben geçen sene sizlere Dogecoin için Nisan ve Mayıs ayını bekleyelim arkadaşlar demiştim. Gerçekten de gördüğünüz gibi Nisan ayında, Mayıs ayında Dogecoin yükselişe geçti. Oo hocam şöyle böyle dediler ama bu taraftan ay düğümleri bir geçiş yaptı. Ay düğümleri engeline takıldı BTC. BTC başını kaldıracak ki altcoin'ler de kaldırsın. Doğal olarak böyle bir atmosferde ne beklenir? Sizlere tavsiyem, paranızı bulduğunuz noktada macera aramayın arkadaşlar. Çünkü günümüz şart ve koşullarında para çok kolay kazanılmadığı için hem ülkemiz hem dünya olarak çok ciddi bir krizin mertebesinde döndüğümüz için ve bu şartlar ülke natal haritasına göre 12 Temmuz itibariyle daha da ağırlaşacağı için çok fazla macera aramayın. Paranızı bulduğunuz noktada huzura ermek adına, korkulu rüyalar atlatmamak adına çıkış yapın. Kripto para piyasası özellikle Bitcoin'in çöküşlerinden sonra çok ciddi anlamda çalkalanmaya devam ediyor. Hafta sonu hafta sonu dinlemiyor gördüğünüz üzere. Tabi burada genel tabloya bakmak için küresel piyasalarda yaşanan tüm düşüşler kripto piyasasını etkilemekte diye yorumluyor analizciler.
Öyle değil. Amerikan borsaları her ne kadar Avrupa'ya ve Asya borsalarına hükmetse de, bu işin ana mertebesi Amerika olsa da, hani bir söz vardır bilirsiniz, mazbata kimdeyse Süleyman odur, mühür kimdeyse Süleyman odur muhabbetinden yola çıkalım. Tabi burada Amerika'nın transitlerini de keşke bir gün başka bir analizde, başka bir yayında size anlatabilsem. Amerika 2023 yılının Ocak ayı itibariyle Sadasati evresi yaşamaya başlayacak. Amerika Ay burcu Kova olan bir ülke. Doğal olarak Satürn direkt üzerine geldiği zaman Amerika'daki yıkıcı etkileri sizler de göreceksiniz. Deneyimleyeceğiz bunları. Burada ülke adına yöneticisinden tutun da ülkenin içerisindeki kaosa kadar ve ülkenin yaşayacağı doğal felaketlere kadar yanardağ aktiviteleri, efendime söyleyeyim depremler aşırı derecede yoğun bir şekilde hissedilecek. Uzun bir süredir düşüş gösteriyor Bitcoin. En son trendini Mayıs ayında yakaladı. Ondan sonra düşüş göstermeye başladı. Bugüne kadar hiçbir zaman 2 yıl üst üste düşüş yapmayan kripto para en altın dönemini 2021 yılında yaşadı. Ne yazık ki bu böyle. Yeni ATH 2022 içerisinde beklemiyoruz. 2023 yılının içerisinde bir tarih var. Onu size daha sonra bildireceğim. İşte orada yeni ATH beklenir. Ama tabii bu işler sabır işi. <laughs> 2023'e kadar da yatırımcı nasıl sabreder, parayı nasıl unutur bilemiyorum. Bu bir teselli meselesi Ayşen Hanım diyorlar bana. Para nasıl olsa dolar bazında duruyor. Dolar yükseldikçe yükseliyor diyorlar. Ya iyi de bakıyorum. Dolar yükseldikçe sizin oradaki kripto paranız ne kadar yükseliyor, eriyor. Bugün bir danışanımla konuştum. Yanlış anlamayın efendim lütfen. Çok komik bir para, 22 bin lira param var Ayşen Hanım diyor. Biraz dağıttım işte Shiba, Solana ve çok az miktarda Ethereum'um vardı diyor. Param diyor 4.000 lira kaldı diyor. Bu para diyor gidiyor diyor. Sıfırlar gidiyor diyor tek tek diyor. Yani bir gün diyor kalktığımda tamamen sıfır bir bakiye görür müyüm diyor. Düşünün yani 22 bin lira gibi bir para. Ufak çapta bir yatırımcı emekli olmuş, merak etmiş. Uymuş Ahmet'in Mehmet'in aklına, açmış bir Bitcoin hesabı. Ben diyor şimdi o 22 bin lirayla dolar alsaydım diyor Ayşen Hanım diyor şu kadar kazanacaktım, bu kadar kazanacaktım diyor. Dili geçmiş fiiller kuruyor, dili geçmiş zamanda ama ne yazık ki kazanamamış işte. Ne yapacaksınız ki?
Kaderden, kısmetten ziyadesi olmuyor. Biraz da bu tip kazanımlar arkadaşlar, bu tip yatırımlarda özellikle finansal astroloji adına veyahut da normal transitler adına sizlerin doğum haritalarındaki transitlerinizin de çok uygun olması lazım ki geleceğe yönelik daha sağlıklı, daha doğru, daha güzel yorumlar yapabilirsiniz. Bu bağlamda ne diyoruz? 23 Haziran itibariyle verilecek karar dolar cephesini, altın cephesini, euro ve GBP cephesini yukarıya alırken kripto cephesinde 15 Temmuz tarihinin aşılması gerekirken Merkez Bankası adına özellikle dün gece attığım tweet gibi 20 Temmuz 20 Ağustos zaman aralığında, bakın bu çok önemli, terste kalmanızı istemiyorum, o yüzden söylüyorum. 20 Temmuz 20 Ağustos zaman aralığında yıldızlı zodyak sistemine göre Türkiye'nin 2. ve 8. ev alanlarında oluşacak olan yeni ay ve dolunay bizi ya bir swap işlemine ya da Merkez Bankası'nın alacağı bir faiz arttırımına götürecek. Böyle bir karar otomatikman harareti yükselmiş değerli emtia cephesinin rakamlarını aşağıya çeker. Onun öncesinde karınızı bulduğunuz noktada, ruhunuzu tatmin ettiğiniz noktada çıkış yapmalısınız ki, bakın yapınız demiyorum, sizin takdirinize bırakıyorum. Yapmalısınız ki bundan sonraki o aradaki düşüşte yeniden alım fırsatını yakalayabilirsiniz. Zira Türk lirası TL bazındaki yatırım banka faizlerinin düşük olmasından dolayı banka faizinde parasını çalıştıran kişiler adına da çok ciddi hatırı sayılır bir kayıp getiriyor efendim. Yapacak bir şey yok. Bu süreci atlatacağız. Ondan sonraki süreç daha kötü. Şöyle ki bu 20 Temmuz 20 Ağustos zaman aralığı Türkiye natal haritasının para girişi ve para çıkışı alanlarını tetikliyor. Daha sonra 20 Ağustos 20 Eylül zaman aralığı çok kritik. Türkiye natal haritasına göre 3. ev ve 9. ev alanları tetiklenirken tam böyle 20 Ağustos 20 Eylül aralığında özellikle üniversiteler, din adamları, rektörler, komşu ile yaşanacak olan krizler gündemimizi ziyadesiyle meşgul edecek. Ve biz sonbahara, Ekim, Kasım aylarında büyük bir operasyona girebiliriz arkadaşlar. Bu da yine bizi dışarıya karşı sıkıntıya sokar. Ve tabii ki sonbahar aylarında harareti yükselmiş piyasaları ancak iktidar cephesinin açıklayacağı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklayacağı bir seçim haberi, seçim tarihi durultur diye düşünüyorum. Çok hassas süreçler bunlar ama ne yazık ki yapacak hiçbir şey yok. Burada baktığımızda ama öyle ama böyle Fed'in her ay açıklamış olduğu kararlar, Merkez Bankası'nın her ay açıklamış olduğu kararlar. Velhasılı kelam 20 Temmuz'a kadar ortalık epeyce bir hareketli. Döviz, altın, euro, GBP adına. Allah yardımcımız olsun. Petrole yapılan zam, motorine yapılan zam, akaryakıta yapılan zam paralel ilerliyor biliyorsunuz. Ne zaman dolar yükselir, petrole ciddi anlamda zam olur. Biden'ın Orta Doğu ziyareti var. Oradan petrol tedarik edecek sanıyorum. Ya da Suudilerle bir Acem diyarıyla bir anlaşma yapacak. Bilmiyorum. Amerika'da olsam, Amerika'da yaşıyor olsam onlar hakkında da bol bol öngörü yaparım ama bize ülkemiz ilgilendiriyor biliyorsunuz. Ben burçlar vasfında olmayı, kalmayı sevmiyorum. Ben daha çok dünya astrolojisiyle ve ülkemizle alakalı yorumlardan çok hoşnutum. Ve duymak istemeyeceğiniz o deprem enerjisi, ne yazık ki o geliyor. Yapacak hiçbir şey yok. Her ne kadar biz bunu söylemeyelim, biz bunu dillendirmeyelim, aman efendim kötü düşünmeyelim, kötü konuşmayalım. Böyle bir dünya yok. Vakti zamanı geldiği zaman bütün enerji yaşanıyor. Ama öyle, ama böyle. Ama üzülerek, ama gülerek herkes payına düşeni alıyor. Gerçekleri savunalım, gerçekçi olalım. Onun ötesinde çok da fazla bir şey beklememek lazım bu hayatta. Deprem enerjisi sonbaharda oldukça aktif duruyor arkadaşlar. Bu 20 Eylül 20 Ekim tarihleri arasında. Ay düğümleri ilerledikçe, şu anda düğümler 27 derece enlem değerinde seyrediyor. Farklı bir takım yıldızı değiştirecekler. Takım yıldızları değiştikçe oldukça farklı çalışır düğümler. Ama tabii önümüzdeki günlerde Mars'ın Koç burcuna geçişi var. Bu da çok güçlü bir enerji. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, Merkez Bankası'nı, Büyükşehir belediyelerini ve kamu alanında kamuya ait kararları veren bilim kurulu gibi büyük kurulları yöneten bir alan. Türkiye'nin 11. ev alanı. Doğal olarak burada farklı açıklamalara tanıklık edebiliriz. Enflasyonun yüksekliği, yükselen enerji fiyatları, fiyat baskılamaları, arz ve talep mevzuları. Ve başka bir yorum benden size. Özellikle 12 Temmuz tarihinde arkadaşlar Satürn Oğlak Burcu'na geriye döndükten sonra 12 Temmuz tarihinde ben Rusya ve Ukrayna arasındaki mevzunun bir daha açığa çıkacağını düşünüyorum. Orada bir şekilde yeniden bir tetikleme olacak. Rusya bir kez daha taarruzda bulunabilir ve doğal olarak bu da piyasaların bir kez daha gerilmesine, altın fiyatlarının bir kez daha yükselmesine sebebiyet verebilir. Hepimiz için hayırlısı olsun diyemiyorum. Yaşam gayesi içerisindeyiz. Bunlar bizi alakadar eden konular. Çok çok daha vahim durumlarda karşılaşabiliriz. Fiyat düşüklüğü falan söz konusu değil. Çünkü transit Mars'ın geçişi sonbaharla birlikte benim 2 yıldır sosyal medyada güneş tutulmalarına dair sizlerle paylaşmış olduğum bütün etiketleri tetikleyecek nitelikte. Yani kralın ölümü gerçekleşecek, barışsever bir krala yapılacak olan suikast, yeni bir lider doğuyor, hastalık, açlık, kıtlık. Bakın bu çok önemli bir etiket. Hastalık, açlık, kıtlık. Ve bu tutulmaların enerjileri 2,5 yıla yayılmışken sonbaharla birlikte tetikleniyor ki BMI verileri stoklarla alakalı, ambar stoklarıyla alakalı sinyalleri paylaşıyor. Hiç kimsenin gündeminde yoktu bu hastalık, açlık, kıtlık mevzusu. Güneş tutulmasının ne kadar doğru yorumlandığına tanıklık ettiniz. Biz etiketi paylaştıktan sonra BMI verileri ortaya çıkmaya başladı. Herkes kendinin polisi, savcısı, doktoru olsun. Kendinize dikkat edin efendim.